Herkese merhaba, ben Emre. Videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sınavlara hazırlanırken yapılan çok yaygın beş hatadan bahsedeceğim. Birinci hatamız bodoslama çalışmak. Bu ne oluyor? Ders çalışmaya karar verdim. Kalemi elime aldım. İlk bulduğum kitabı elime geçirdim ve çalışmaya başladım. Ee, bu yanlış bir yöntem arkadaşlar. Neden? Ee, çünkü tam olarak kendinizi tanımadan, bilmeden, nerede olduğunuzu, ne durumda olduğunuzu anlamadan çalışmaya başlamak size çok büyük bir verim sağlamaz. Sadece, e, şansınıza bakar. Eğer doğru şekilde doğru kitabı denk getirdiyseniz, doğru konuyu denk getirdiyseniz artı olabilir ama aynı şekilde eksi de olabilir. Bunun için program yapmanız gerekiyor, plan yapmanız gerekiyor. Ee, ama bunda da abartıya kaçmamak lazım tabii. Ee, her gün, her hafta sürekli program yapıp ders çalışmayı ertelemek de birazcık, e, vicdanı rahatlatmak gibi oluyor ki bu hataya ben de çok düştüm. İkinci ya-, yaygın hatamız kötü olduğun konulardan kaçınmak. Ee, şimdi mesela diyelim ki ben integral yapamıyorum. Ee, denemelerde falan sonuçlarım kötü geliyor integralde. Ee, derslerde, okul yazılarında bir şey anlamıyorum. Benim bunun üstüne gitmem lazım. Ama aksine ben bu konudan kaçıyorum. Ben gidiyorum fonksiyon çözüyorum. Neden? Yapabiliyorum. Bu da yanlış bir şey. Ee, kötü olduğunuz konunun üstüne gitmeniz lazım. Yine olmazsa yine üstüne gitmeniz lazım. Yine olmazsa yine üstüne gitmeniz lazım. Ee, gerekirse hocalarınızın yardımıyla, işte dershaneye gidenler, özel ders alanlar veya hiçbiri olmazsa okul hocaları, işte tanıdıklar, internetteki hocalar, her çeşitte bunun için imkan var. Bu konuların üstüne gitmek gerekiyor. Üçüncü yaygın hatamız denemeleri ihmal etmek veya geç başlamak. E, denemeler sınava hazırlık sürecinde gerçekten anahtar rol oynuyor. Denemeler olmazsa olmaz. Denemeler gerçekten çok önemli. Hem sizin nerede bulunduğunuzu, hangi konumda olduğunuzu anlamanız açısından hem de, e, sınav psikolojisine hazırlık. E, mesela başınız ağrıdı, mideniz bulandı, sınavda ne yapacaksınız? Bunların bir provası açısından denemeler çok önemli. E, ama denemeyi de çözüp bir kenara atmıyoruz tabii ki. Bu hataya da ben çok düştüm. E, denemeyi çözdükten sonra yanlış olan, doğru olan konularımızı tespit edip neyde iyi olup neyde iyi olmadığımızı belirlememiz lazım. Ve az önceki, e, maddeye geri dönersek kötü olduğumuz konuların üstüne gitmemiz lazım. Dördüncü çok yaygın hatamız konuyu bilmeden test çözmeye çalışmak. E, ben on birinci sınıfta fen öğrencisiydim.
Açıyordum fizik kitabını. E, diyelim ki momentum. Ama konuyu hiç ne derste dinlemişim ne çalışmışım. Hiçbir fikrim yok konu hakkında, çözmeye çalışıyorum. Ondan sonra kendimi berbat hissediyorum. Ben bunu asla yapamayacağım diyorum ve kapatıyorum. Ondan sonra bir hafta ders çalışmıyorum mesela. Ee, bu çok yanlış bir yaklaşım. Konuyu bilmiyorsanız önce konu anlatımını okuyun, videolarını izleyin, soru çözümlerine bakın. Bir şekilde o konuyu öğrenmeye çalışın. Ondan sonra e, aşamalı aşamalı zorluğu arttırarak testlere geçin. E, bunu aynı şekilde direkt zor testten başlamak olarak da söyleyebiliriz. E, veya zor kaynaktan. Son yanlışımız ise aşırıya kaçmak. Aşırıya kaçmak, çok fazla ders çalışmak dediğim günde beş saat çalışanlar için geçerli değil aslında. Günde beş saat, altı saat çalışanlar için geçerli değil. Ama çevremde veya internette tanık olduğum, gördüğüm bazı insanlarda e, bunu gerçekten ciddi bir takıntı ve problem haline getirip kendi sağlıklarına zarar verecek düzeyde ders çalışanlar var. E, bunu yapmayın. Günde dokuz on saat ders çalışmayın. Bunun yerine e, yedi saat çalışıp üstüne biraz da kendinize zaman ayırmanız e, sınav süreci açısından da sizin için daha pozitif sonuçlar getirecektir. Göreceksiniz. E, ayrıca bütün hobilerinizi, e, bütün diğer etkinliklerinizi bırakıp sadece derse de yönelmeyin. E, çok fazla olmadığı sürece bir iki tane hobiniz bulunsun. Benim kendi tecrübelerimden çıkardığım e, öneriler bunlar. Bunlar gerçekten e, önemli. Benim videom bu kadardı. Tavsiyelerim bu kadardı. E, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.